Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle börek yapacağız arkadaşlar. Kıymalı soğanlı börek yapacağız. Malatya yöresinde kömbe deniyor arkadaşlar. Bugün tepsi tepsi börek, kömbe yapacağız. Ben malzemelerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi soğanımı doğradım, tavama aldım. Bugün ben dört tepsiye yakın börek yapacağım arkadaşlar. Ona göre malzemelerimi hazırladım. Burada dört kilo kuru soğanım var arkadaşlar. dört kilo kuru soğan doğradım. Burada yedi yüz elli gram kıymam var. Burada ayçiçek yağım var. sekiz yüz elli miligram. Yağını ona göre ayarlayacağım arkadaşlar. Burada da tereyağım var. Burada salçam var. iki yemek kaşığı. Burada bir yemek kaşığı dolusu nanem var. bir yemek kaşığı dolusu isot biberim var. bir tatlı kaşığı karabiberim var. Ve de tuzum var arkadaşlar. bir buçuk tatlı kaşığı. Dilerseniz hemen kömbemizin yani böreğimizin içini yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bu tarif benim anneanneme ait bir tarif. Hemen hemen altmış yıllık bir tarif arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten inanılmaz bir lezzet oluyor. Anneannemden anneme, annemden de bana kaldı. Evet arkadaşlar, dilerseniz tarifimize geçelim ve tarifimizi yapmaya başlayalım. Evet, soğanlarımı doğradım gördüğünüz gibi ocağıma aldım. Ocağımı açıyorum ve soğanlarımın içine ayçiçek yağımı boşaltıyorum. Şu an bir iki buçuk su bardağı kadar yağ eklemiş oldum arkadaşlar. Şimdi yağını ona göre, soğanlarım kavruldukça yağını ona göre ayarlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde hemen tuzunu da atıyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettim.
Soğanlarımın kavrulması için kapağını kapatıyorum. Birkaç dakika böyle duracak. Ondan sonra karıştıracağım arkadaşlar. Evet, soğanlarım kavrulmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Hemen daha soğanlar şöyle biraz tuzuyla söndüğü anda kıymamızı ekliyoruz. Şimdi yedi yüz elli gram kıymamızı soğanımızla birlikte iyice karıştıracağız ve kavuracağız. Normalde biz bu böreği, yani kömbeyi arkadaşlar, Malatya'da iki sacın arasında pişiririz. Yaptıktan sonra közde pişiririz. İnanın o kadar lezzetli olur ki o közde pişen kömbe, tadına doyamazsınız. Tabi İstanbul'da o imkanlarımız olmadığı için böyle fırınlarda yapıyoruz arkadaşlar. Evlerde, fırınlarımızda yapıyoruz. Annemin annesinden bize aktarılan bir tarif arkadaşlar bu. Kıymalar güzelce karıştı. Şimdi kapağımı kapatıyorum. Ve bu şekilde kavrulmaya devam edecek arkadaşlar. Ve bu arada ben buraya diğer malzemelerimi de hazırladım. Gördüğünüz gibi. Evet. Burada söylediğim gibi ben e, tepsi tepsi börekler açacağım. Dediğim gibi hemen hemen dört tepsi börek açacağım arkadaşlar. Ona göre ben unumu ayarladım buraya. Siz bir tepsilik yapmak isterseniz eğer bir tepsilik ölçüde börek tarifim sayfamda bulunmakta arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Burada üç buçuk kilo unum var arkadaşlar. İçine iki yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve suyumu ilave etmeye başlıyorum arkadaşlar. Hamurumu yoğuruyorum.
Evet arkadaşlar, hamurumuzun içine dediğim gibi üç buçuk kilo un, iki yemek kaşığı tuz ve bir buçuk litre su ilave ettim hamuruma. Şimdi hamurumu güzelce yoğuruyorum. Şimdi biraz daha su ilave ediyorum. Şu an tam iki litre su ilave etmiş oldum hamuruma. Ele yapışmayan güzel bir hamur elde edene kadar hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanlarım da kavruluyor. iki yemek kaşığı salçasını ilave ediyorum. Ve bir yemek kaşığı isot, bir yemek kaşığı nane, bir tatlı kaşığı da karabiberimi ilave ediyorum. Evet, iki yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Böylelikle böreğimizin, yani kömbemizin içi hazır olmuş oldu arkadaşlar. Evet, kömbe içimiz, börek içimiz hazır. Ocağımın altını kapattım ve soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben hamurumu da yoğurdum. Hamurum da hazır. Şimdi hamurumu ağzını kapatıyorum. Bir yarım saat kadar dinlendiriyorum. Evet, hamurum yarım saat dinlendi. Şimdi hamurumu bezelere ayıracağım. Ayırıp bezelerimi yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bezelerimi bu büyüklükte hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bezelerimi de hazırladım. Şimdi böreğimi açmaya başlayacağım. Evet, tepsimi yağlamakla işe başlıyorum arkadaşlar. Önce tepsimi yağlıyorum.
Tepsim hazır. Böreğimi açmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açtığım yufkamı tepsime yerleştiriyorum. Evet, böreğimin, kömbemin içini yerleştiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde kat kat açacağız böreğimizi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yufkalarımı açmaya devam ediyorum.
Gördüğünüz gibi yufkamı hemen tepsime alıyorum ve tekrar böreğimin, kömbemin içine ilave ediyorum. İlk tepsimizi son katını açıyoruz arkadaşlar. Tam on katlı bir börek oldu. Evet, ilk tepsi böreğim, kömbem hazır arkadaşlar. Evet, böreğim güzelce dilimliyorum kömbemi, böreğimi. Böreğim tam on kat oldu arkadaşlar.
Evet, şimdi böreğimin üzerini yağlayacağım ve böreğimi pişmesi için fırına vereceğim arkadaşlar. yüz seksen derecede içini çekip güzelce kızarana kadar pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böreğimin içini de pişmesini de size göstereyim. Gördüğünüz gibi içi de gayet iyi pişmiş. Üstü de arkası da gördüğünüz gibi böreğim gayet güzel bir şekilde pişmiş arkadaşlar. Tadı da bir o kadar güzel arkadaşlar. Denemenizi ve yapmanızı tavsiye ediyorum. Umarım sizler de deneyip beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim butonunu da açarsanız benden gelecek bütün videolardan haberdar olursunuz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.